Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Morhipo'da fatura nasıl alınır, faturam gelmedi, ne yapmalıyım sorularına bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte yanıt vermeye çalışacağız. Eğer Morhipo'da vermiş olduğunuz siparişle birlikte fatura gelmiyorsa bunun için morhipo müşteri hizmetlerini aramanız gerekiyor. Yani morhipo müşteri hizmetlerini arayıp fatura isteyebilirsiniz. E-fatura olarak gönderim yapılabilir. sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi iki otuz doksan müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Faturanızın size ulaşmadığını, bunun ya basılı bir şekilde ya da normal, e, e-fatura olarak gönderilmesini talep ediyorsunuz. Mutlak surette sizlere yardımcı olacaklardır. Eğer iade vesaire edecekseniz e, faturası iade de e, yapabilirsiniz bu numarayı aradıktan sonra. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.